1973 yılında Elazığ'ın Baskil ilçesinin Doğancık köyünde 7 çocuklu bir ailenin ilk erkek çocuğu olarak dünyaya geldi. Çocukluk dönemlerinden beri akrabaları, ailesi ve arkadaşları tarafından hep dikkat çeken bir çocuk olmuştu. Neşeli, cana yakın ve en önemlisi yardımsever olmasıyla etrafının hep sevgisini kazanmıştı. Ayrıca akrabalarının söylemlerine göre çocukluğundan beri başı hep dimdik yürüdü. 80'li yıllarda Fethi Sekin'in okul dosyasında şu bilgilere yer verilir. Dürüst, güvenilir ve iyimserdir. Lise hayatı boyunca hep aktif bir öğrenci olmuştur ve hayali her zaman polis olmaktır. Liseden sonra 19 Mayıs Polis Meslek Yüksekokulu'nu kazanınca maddi sıkıntılar çeken ailesi onu okutmak için geçim kaynağı olan ineklerini satmıştır. Okulu bittikten sonra Kilis ilk görev yeri olmuştur ve burada Rabia Hanım'la hayatını birleştirdi. Bu evlilikten 3 tane çocuğu oldu. Görev yaptığı yerlerde verilen görevleri tam yerine getirmesi ve hem çalışma arkadaşlarıyla hem de halkla çok iyi anlaşması nedeniyle gittiği yerlerde polis birimlerinin hep aranan kişisi haline gelmişti. Birlikte görev yaptığı arkadaşları ondan hep görev adamı diye bahsetmiştir. 2002 yılında İzmir'e tayini çıkar ve İzmir Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şubesi'nde Şahinler Timinde görevli olarak çalışır. Gittiği her yerde olduğu gibi İzmir'de de kısa sürede kendisini sevdirip geniş bir çevreye ulaşmıştır. Ocak 2017 tarihinde yine her zamanki gibi görevde olan şehidimiz sabah İzmir Adliyesi'ne gelmiş. Saat 4'ü 10 geçe adliye önünde bomba yüklü araçla gelen teröristler adliyeye girmek istediler. Fethi Sekin'in araç girişine izin vermemesi üzerine teröristler araçtan inip kaçmaya başlamış ve Sekin ise o an takibe alınmıştır. Teröristlerden biri kurdukları düzenek ile bombayı patlatmış ve daha sonra Fethi Sekin ile bir çatışma yaşamışlardır. Eski görev arkadaşları bomba saldırısını duyduklarında Sekin'e ulaşamadılar. Daha sonra omzundan yaralandığını öğrendiler. Ancak hastaneye geldiklerinde şehit haberiyle yıkıldılar. Daha sonra düzenlenen Fethi Sekin'e anma töreninde babası onu şu sözlerle uğurlamıştır. Benim yerime Fethi'min tabutunu tutan, yağmur su demeden arasında yürüyen İzmir halkına teşekkür ediyorum. Oğlumun bedeni şu an aramızda değil belki ama ülkeme her bahar geldiğinde, İzmir'in dağlarında çiçekler açtığında ben onun kokusunu duyacağım. Ölümünün ardından adliyeye büstü konuldu ve onun için bir anı köşesi düzenlendi. Fethi Sekin'in ölüm yıl dönümünde Kemalist Yön Hareketi olarak şehidimizi rahmet ve saygıyla yad ediyoruz.